Ne olacak bu memleketin hali sorusu ağırlığını taşıyor. Mafyaya teslim olan bir siyasi iktidar. Mafyanın satın aldığı bir siyasi iktidar. Mafyanın talimat verdiği bir siyasi iktidar. Talimatın koşulsuz yerine getirilen bir siyasi iktidar. Hukuk devletinden uzaklaşırsanız ne olur? Hukukun üstünlüğünü göz ardı ederseniz ne olur? 29 Ağustos 2018 Parti Meclisi toplantısında şu cümleyi kullanmışım. Devleti demokratikleştirmezseniz devlet süratle organize suç örgütü haline dönüşebilir. Evet, 2018. 29 Ağustos 2018'de söylemişim. 16 Ekim 2018 grup toplantısında yine bu kürsüde hukukun üstünlüğü ilkesinin gereğini yerine getirmezseniz devlet hukuk devleti olmaktan çıkar, organize suç örgütü niteliğine bürünür. Geldiğimiz nokta budur. Zamanında söyledik. Zamanında uyardık. Ama onlar geleceği görmüyorlar. Onların tek gözü var. Tek gözü var. Ceplerine girecek para. Vatandaş perişan olmuş. İşsizlik varmış. Pahalılık varmış. Bir parmak bal veriyorsun, öbür taraftan arkayı dolaşıp o balı da midesinden söküp alıyorsun. Yani kaşıkla verip kepçeyle geri alıyorsun. Değerli arkadaşlarım, öyle bir noktaya geldik ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bugüne kadar hiç karşılaşmadığımız olaylarla karşı karşıyayız. Ya mafya liderleri bildiri yayınlıyorlar. O bildiride Cumhur İttifakı'na destek izliyorlar, destek veriyorlar. Ama Millet İttifakı'nı da eleştiriyorlar. Şu hale bakın. Yeraltı dünyası, mafya, Cumhur İttifakı'na destek veriyor. Bildiriyle, hani gizli kapaklı değil. Artık her şey aleni yapılıyor. Hırsızlık da aleni artık. Soygun da aleni artık yapılıyor. Gizlemeye gerek yok. Eğer bir ülkede soygun, hırsızlık aleni yapılıyorsa, uyuşturucu kaçakçılığı aleni yapılıyorsa, arkasına siyasi destek alınmadan bu olmaz. Siyasi destek zaten var. O kadar açık ki ben seni destekliyorum diye bildiri yayınlıyor mafya liderleri. Yeraltı suç örgütleri. Ya Türkiye böyle bir duruma hiç düştü mü?
Nasıl bir ülkede yaşıyoruz? Değerli arkadaşlarım, bazen devletin içindeki yasal unsurlar da belli şeylerin üstüne çöküyorlar. Belli kaynakların üzerine çöküyorlar. Merkez Bankası'nın 128 milyar doları arka kapıdan gitti. Kim çöktü bu 128 milyar doların üzerine? Kimler çöktü? Bunların mafyadan ne farkı var? Yasa yok, kanun yok. Bir protokol, uydurma bir protokol, kanuna aykırı. Banka satmıyor, Merkez Bankası satmıyor. Arka kapıdan dolaşıyorsunuz. Damada diyorsunuz ki ver kardeşim 128 milyar doları. Çöküyorsunuz üstüne. Mafya da çöküyor, siz de çöküyorsunuz. Ne farkınız var sizin mafyadan? Ne farkınız var? Tank palet fabrikasına çöktüler. Tank palet fabrikasına çöktüler. Bir kuruş Katar ordusuna peşkeş çektiler. Ya bir sent al bari ya, bir sent. Hadi sent çok ucuz, bari 1 dolar al ya. 1 dolar al. Hadi dolardan vazgeçti. Bir Türk lirası al bari ya. Tank palet fabrikasına, ordunun namusuna ve şerefine çörek denen adamların mafyadan ne farkı var? Aynı mafya düzeni değil mi? O kadar ileri gittiler ki 15 Temmuz deyip deyip geziyorlar ortalıkta. Ya 15 Temmuz şehitlerinin, Beşiktaş'ta hayatını kaybeden şehitlerin, gazilerin ya paralarının üzerine çökeceği kimin aklına gelirdi? Paralarının üzerine çöktüler. Vermiyoruz dediler bu paraları. Mafya düzeniyle bunun arasında bir fark var mı? Aynı mafya düzeni değil mi? Bunu yapan iktidardaki mafyadır. Değerli arkadaşlarım, Serik'te bir rüşvet olayı. Serik Belediyesi'nde bir rüşvet olayı. Rüşvet olayı gündeme geliyor. İki bakan, vali, AK Parti milletvekilleri ve MHP milletvekilleri. 500 bin liralık rüşvet tartışılıyor. Serik Belediye Başkanı o toplantıda kalkıp aynen şu cümleyi kullanıyor. Devletin bakanı olarak bunu biliyor da, yani rüşveti biliyor da üzerine gitmiyorsanız yazıklar olsun.
500 bin liranın üzerine kim çöktü? Onu koruyan da bakan, onu koruyan iki bakan da çökmedi mi? Sessiz kalan AK Parti ve MHP milletvekilleri çökmedi mi? Bu mafya düzeni değil de hangi düzen bu düzen? Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan çöktü şeye, Ticaret Bakanlığı'nı. Oturduk kocasıyla beraber şirket kurdu. Kendi bakanlığına kendi şirketinden dezenfektan aldı. Ortaya çıkınca da efendim biz çok ucuza aldık. Sonra gerçek çıktı, daha pahalıya almış. Hesabını soran var mı? CHP dışında yok. Bana söyler misiniz? Mafya düzeniyle bu düzen arasında ne fark var? Ne fark var? Araştırma önergesi verdik. Bunu araştıralım diye. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekilleri hayır bu mafya düzenine devam edeceğiz, bunu araştıramazsınız dediler. Ya hırsızlığın araştırılmadığı bir meclis olabilir mi? Yolsuzluğun araştırılmadığı bir meclis olabilir mi? Hırsızlık bu kadar meşru bir zemine taşınabilir mi? Parlamento hırsızları koruyan bir organ haline dönüştürülebilir mi? Dürüstlükten söz ediyorlar, namustan söz ediyorlar, ahlaktan söz ediyorlar. Buna hayır diyen hiç kimse ahlaklı değildir, dürüst değildir, namuslu değildir. Ne zamandan beri Türkiye Büyük Millet Meclisi hırsızlardan yana tavır aldı? Ne zamandan beri Türkiye Büyük Millet Meclisi mafyadan yana oldu? Böyle bir rezalet Türkiye Cumhuriyeti tarihinde görülmemiştir. Dokunmayacaksınız diyorlar. Niçin? Hırsızlık yaptı. Araştırmayacaksın diyorlar. Niçin? Hırsızlık yaptı. Ya kul hakkı yedi. Yesin beyler diyor, yesin. Bizim görevimiz mafya düzenini sürdürmektir diyorlar.
AK Parti'nin içinde mi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin içinde mi? Namuslu olanlara sesim yok. Sözüm de yok. Ama kalkan her el yolsuzluğa evet diyorsa, hırsızlığa evet diyorsa ben onlara yolsuzsunuz ve hırsızsınız derim. İçişleri Bakanı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İçişleri Bakanı açıklama yapıyor. Devletin televizyonunda. Efendim siyasetçiye, tam ifadeyi söyleyeyim, keklemişler. Yani siyasetçiyi keklemişler. Mafya ağzı bunlar. Ben ne yapayım? Kim keklemiş ise hesabını ondan sorsun. Ayda 10 bin dolar hangi siyasetçiye gönderiyorsa ondan sorsun. Yani bir siyasetçi ayda 10 bin dolarla keklemişler diyor. Kim? Türkiye Devleti'nin İçişleri Bakanlığı'nın İçişleri Bakanlığı koltuğunda oturan İçişleri Bakanı söylüyor. Bilgim var diyor. Her ay 10 bin dolar rüşveti götürüp teslim ediyorlar diyor. İyi dedik, araştıralım. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını savunmak bizim görevimiz. Kuldan utanmıyorsanız Allah'tan korkun bari. Buna da hayır dediler. Araştırmayın dediler. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na dilekçe verdik. Bütün milletvekili arkadaşlarım imzaladılar. Meclis Başkanı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin itibarını koruma görevi vardır. Onurunu koruma görevi vardır. Saygınlığını koruma görevi vardır. Mecliste reddedildi. Reddeden kim? AK Parti ve MHP milletvekilleri. Sormak istiyorum. Sizi de mi birileri kekliyor acaba? Birileri size de mi avantaj sağlıyor? Meclis başkanının bu olay karşısında aciz olmaması lazım. Sessiz olma hakkı yoktur. Kim her ay 10 bin dolar rüşvet alıyorsa onu kamuoyuna açıklamak zorundadır. Çağırmak zorundadır Süleyman Soylu'yu. Gel kardeşim. Ben bu meclisin başkanıyım. Bu meclisin itibarını korumak benim görevimdir. Eğer bir siyasetçi her ay 10 bin dolar rüşvet alıyorsa adını ver kardeşim.
Efendim savcı çağırırsa savcıya gidip adını verecekmiş. İyi de hangi savcı kardeşim? Memlekette savcı mı kaldı? Hepsi dilsiz, hepsi sağır ve hepsi kör. Görmüyorlar. Rüşveti mafyadan alıyorlar. Yeraltı çetelerinden alıyorlar. Eğer mafya bir siyasetçiyi besliyorsa her ay 10 bin dolarla en az her ay 100 bin dolar para kazanıyordur. Böyle bir rezaleti Türkiye yaşamadı ya. Emin olun yaşamadı. Hırsızlığın ayyuka çıktı. Rüşvetlerin artık sıradanlaştığı bir dönemi yaşıyoruz biz. Sarayda tam bir Bizans entrikaları var. Eski Bizans sarayında hangi entrikalar varsa bizim sarayda da aynısı var. Tam bir rezalet. Mafya, yeraltı örgütleri oturuyorlar. Çarşaf çarşaf açıklamalar. Herkes büyük bir dikkatle dinliyor. Niçin dikkatle dinliyor? Devlet saydam olmadığı için. Devlet, yani devleti yönetenler halka doğru bilgileri vermedikleri için. Bir yeraltı çetesinin lideri dikkatle dinleniyorsa orada sorun var demektir. İktidarda sorun var demektir. Devleti yönetemiyor, devlete de çöreklenmişler bunlar. Mafyanın belli yerlere çöreklendiği gibi. Mafyayla siyasetçi el ele kol kola yürürse kaybeden Türkiye'nin itibarıdır. Ya bütün dünya bizimle dalga geçiyor ya. Bütün dünya. Emin olun bunlarda Allah korkusu da yoktur. Vallahi de billahi de Allah korkusu yoktur bunlarda. Para için yapmayacakları hiçbir şey yoktur. Para için satmayacakları hiçbir şey yoktur. Türkiye'yi uyuşturucu cennetine döndürdüler ya. Türkiye üzerinden her tarafa uyuşturucu dağılıyor. Büyük miktarda yakalanan uyuşturucular var. Kişiler belli, kurumlar belli. Bir cumhuriyet savcısı dahi dava açamıyor. Nasıl açamaz ya? Ya nasıl açamaz? Tweet attı diye alıyorsun gözaltına. Günlerce karakolda bekletiyorsun. Hakimin karşısına çıkarıyorsun. Tweet attı diye.
Milyar dolarlık uyuşturucu ticareti yapıyorsun. El üstünde tutuluyorsun. İktidar sahipleri tarafından. Niye el üstünde tutuluyorsun? Çünkü onları onların deyimiyle kekliyorlar. Para veriyorlar, pul veriyorlar. Kendilerine, ailelerine, çocuklarına her şeyi veriyorlar. Memleket yangın yeri. Saraya bak Allah aşkına. Sanki memlekette hiçbir şey yok. Her şey güllük gülistanlık. Ağzını açıp tek laf etmiyor. Bakın dikkatinizi çekerim. Bütün bu rezaletler yaşanırken ağzını açıp tek laf etmiyor. Mafyadan izin alacak. Konuşayım mı konuşmayayım mı? Konuşursam benim sırlarım da açığa çıkar mı çıkmaz mı? Değerli arkadaşlar, tabii sağduyulu meslek kuruluşları gerekli suç duyurularını yapıyorlar. Barolar bunlardan birisi. Ama aklıma dün şu soru geldi. Ya bu ülkede bir Türkiye Barolar Birliği vardı değil mi? Ve onun başında da Türkiye Barolar Birliği Başkanı vardı değil mi? Savunmayı temsil ediyor değil mi? Nerede? 128 milyar dolar gibi o da arazi. O da arazi. Eğer Erdoğan her şeyin sorumlusu benim diyorsa devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni mafyaya teslim eden de Erdoğan'dır. Hep söylüyorum, bir daha ifade edeyim. Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti Devleti için artık bir milli güvenlik sorunudur. Bir milli güvenlik sorunudur.